Kıymetli Trabzonlu hemşerilerim, çok saygıdeğer misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, bizleri tekrar kavuşturan Rabbimize şükürler olsun. Uzun bir ara sonrasında <clears throat> sizlerle tekrar bir araya gelmenin mutluluğu içerisindeyiz. Hepinizi bu vesileyle en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Tabii araya zaman girince bu ziyaret içinde biriken çok fazla mesele oldu. O nedenle bugün programımız biraz yoğun geçiyor. Bu toplantıya da biraz geç kalmak durumunda kaldık. Hakkınızı helal ediniz. Bilim ve teknoloji yarışmalarından fabrika yatırımlarına, bölgesel kalkınma projelerinden istişarelere kadar dolu dolu bir gündemle bugünü geçirdik, akşam saatlerine geldik. Zaten biz her daim çalışmanın, emeğin ve çabanın peşinde olan bir siyaset anlayışına sahibiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın bize gösterdiği hedefler doğrultusunda her zaman durmak yok, yola devam diyen bir siyasi hareketiz. İşte şimdi de burada hem Trabzon'umuz, hem bölgemiz, hem de ülkemiz için önemli 6 projenin sözleşme imza törenini beraberce gerçekleştiriyoruz. İmzalarını atarak resmen başlatacağımız bu projelerin yatırım bedeli toplamda 55 milyon liranın üzerinde. Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı koordinasyonunda uygulanacak bu projeler balıkçılıktan tarım ve teknolojiye, turizmden sosyal içermeye birçok konuyu kapsıyor. Her biri birbirinden önemli bu projelerle Trabzon'un mevcut altyapısını daha da sağlamlaştıracak, ilimizin ekonomisinin gücüne inşallah güç katacağız. Tabii bu kadar çok projeyi detaylı anlatmaya süremiz yetmez ama ben birkaç tanesinden kısaca bahsetmek istiyorum. Örneğin Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nın yürüteceği kapalı devre sistemle biyoteknoloji uygulanmış yumurta temininde dışa bağımlılığa son. Biraz uzun bir ismi var bu projenin ama bu proje gerçekten önemli, değerli. Sadece şehrimize değil, bölgeye ve Türkiye balıkçılığına da değer katacak bu proje. Bu projeyi de 32 milyon lirayı aşan bir yatırımla 3600 metrekare alanda devasa bir somon balığı yumurtası ve yavrusu üretim tesisi kuracağız.
Oluşturacağımız 5 adet kapalı devre üniteyle 12 milyon balık yumurtası, 8,7 milyon balık yavrusu üretimi gerçekleştireceğiz. Proje tamamlandığında balık yumurtası ithalatını yıllık %50 azaltmayı planlıyoruz. Türk somonu üretimini ise hem de ihracatını da aynı şekilde paralel olarak %20 artırmayı hedefliyoruz. Bu sayede her yıl 3 milyon dolar yatırımcımızın cebinde kalmış olacak. Bu projeyi tabii ki arkadaşlarımız bana ilk anlattıklarında ben öyle çok kolay ikna olan bir insan değilim. Buraya Su Ürünleri Genel Müdürü'nü gönderdim Tarım Bakanlığı'ndan. Bu işin uzmanlarını gönderdim. Gerçekten böyle bir projeyi Trabzon'da yapmak doğru mu? Bu projeyi bu büyüklükte yapmak doğru mu? Bu projenin çıktıları sadece Trabzon'umuza değil, ülkemize de hizmet edebilir mi? Bunların hepsini detaylı bir şekilde araştırdık. Yani bir projeyi sadece Trabzon'da olduğu için hemen kolaylıkla kabul etmiyoruz. Ama bu proje gerçekten Türk somonu dediğimiz şu anda ihracat rekorları kıran ve Karadeniz sahilinin tamamında yetiştirilmeye başlayan Türk somonu yetiştiriciliğine gerçekten katkı sağlayacak bir proje. İnşallah bu projeyi Trabzon'a kazandıracağız ama tüm Türkiye'ye etkisi olacak. Bir diğer projemiz de Sürmene Belediyesi tarafından uygulanacak olan Trabzon Gemi İnşa Kapasitesi Geliştirme Projesi. 6 milyon liralık yatırımla Sürmene Çamburnu Tersane alanında yeni bir rıhtım inşa edeceğiz. Rıhtım sayesinde gemi inşa sanayinde faaliyet gösteren firmalarımızın altyapı ihtiyaçlarını gidererek üretim kapasitelerini arttırmış olacağız. Bu proje tamamlandığında da yıllık 20 adet gemi üretilmesi ve 50 milyon dolarlık ihracat yapılması hedefleniyor. Sonraki projemiz Akçaabat Belediyesi tarafından uygulanacak Akça Hasat isimli projemiz. Bu proje içinde belediye başkanımızın birkaç kez toplantı yapması, gerçekten verileri ortaya koyması hem bizim arkadaşlarımızı hem de sektörü ikna etmesi gerekti. Akça Hasat projesiyle de ilçede yetişen hurma, çilek, zeytin, aronya, kivi gibi ürünlerin üretim ve depolama işlemlerinin yapılabileceği bir tesisi inşallah Akçaabat'a kazandıracağız. Burada üretilen ürünler sahil şeridinde oluşturulacak 5 tane büfede ve elektronik ortamda da satışa sunulacak. 15 kadının istihdam edileceği projeyle yıllık yaklaşık 1 milyon liralık satış hacmi oluşturulması planlanıyor.
Son olarak Trabzon Büyükşehir Belediye'mizle birlikte uygulayacağımız botanik atölyelerle Öğren, Üret ve Sat adlı projeye de kısaca değinmek istiyorum. Trabzon Botanik Park'ta yer alan atıl durumdaki atölyeleri düzenleyip eğitim amaçlı bu atölyeleri kullanacağız. Burada verilecek eğitimlerden sonra sepet, ahşap, oyma ve teraryum gibi alanlarda üretimler gerçekleştirilecek. Amacımız sosyal yardıma ihtiyaç duyan dezavantajlı gruplardan oluşan vatandaşlarımıza toplamda 740 saati bulan eğitimler vererek onların istihdam edilmelerinin önünü açmak olacak. Bugün imzalarını atarak uygulamaya başlayacağımız tüm bu projelerdeki hedefimiz Trabzon'u bölgesinin ve ülkemizin önemli merkezlerinden biri haline getirmektir. Trabzonlu vatandaşlarımıza ve işletmelerimize layık oldukları hizmetleri sunabilmektir. Şüphesiz yaptığımız yatırımlarla Trabzon ülkemizin parlayan yıldızlarından biri olarak yoluna devam edecek. Değerli misafirler, malumunuz tıpkı Trabzon'un olduğu gibi diğer tüm illerimizin de kendine has özellikleri var. Dolayısıyla ülkemizin topyekün kalkınmasında illerimizin farklılaşan ihtiyaç ve potansiyellerine dikkate almanın ne kadar önemli olduğunun biz hükümetler olarak farkındayız. İşte bu bilinçle bölgesel kalkınma yaklaşımını hükümetlerimiz döneminde temel politika alanlarından bir tanesi olarak belirledik. İllerimizin ve bölgelerimizin sahip olduğu potansiyelleri harekete geçirmek, rekabet güçlerini artırmak için çalışıyoruz, gayret gösteriyoruz. Yeni yeni politikaları devreye sokuyoruz. Kalkınma ajansları ve bölge kalkınma idarelerimiz aracılığıyla sayısız planlama çalışması yapıyor ve destek programları uyguluyoruz. Sosyal gelişmeyi destekleme programıyla yoksulluk, göç ve kentleşmeden kaynaklanan sosyal sorunları gidermeye yönelik projelere destekler veriyoruz. Cazibe merkezlerini destekleme programıyla bölgesel çekim merkezi niteliğindeki şehirlerde üretim ve yenilik faaliyetlerini destekliyoruz. Cazibe merkezleri destekleme programı 2019 yılından itibaren Trabzon'umuzda uygulanmaya başladı ve burada belediyemizde önemli projeleri başlattık. Yine bu Türk Somonu projesini de cazibe merkezlerini destekleme programından destekliyoruz. Ve bugün imzaladığımız sözleşmelere baktığımızda bu projelerden ikisini cazibe merkezlerinden, ikisini de SOGEP'ten önümüzdeki dönemde finanse edeceğiz.
Önümüzdeki dönemde elbette ülkemizin kalkınma perspektifini dikkate alarak üretim, istihdam ve yüksek katma değeri sağlayacak yenilikçi yatırımları, yenilikçi projeleri de şehrimizde desteklemeye devam edeceğiz. Tabii Trabzon'a yaptığımız yatırımlar saydıklarımızdan ibaret değil. AK Parti hükümetleri döneminde Trabzon'a yapılan yatırım miktarı 43 milyar lirayı aşmış durumda. Bu dönemde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak biz de üzerimize düşeni yerine getirmiş olduk. OSB'lerden teknoloji geliştirme bölgesine, Ar-Ge ve tasarım merkezlerinden KOBİ desteklerine, bilim ve teknolojiye yönelik desteklerden yatırım teşviklerine kadar birçok alanda Trabzon'a çok ciddi kaynaklar aktardık. Buraya yapılan her yatırımın Karadeniz'in coşkun dalgalarıyla tekrar bize misliyle döndüğünü görmekte bizim açımızdan gerçekten mutluluk ve gurur verici. Bakınız, 2004 yılından bu yana düzenli olarak büyüyen ilimizin ekonomisi 2019 yılında 12,5 milyar liralık bir milli gelir hacmi yaratmış. Bu gelirin bileşenlerine baktığınızda Trabzon'un sanayi performansının düzenli bir şekilde arttığını ama hizmetlerinde hala çok önemli bir yer tuttuğunu görebiliyoruz. 2004'te Trabzon'un milli geliri içinde sanayinin payı %11 iken 2019'da bu rakam %15'e yükselmiş durumda. Bu artış elbette ihracatımıza da yansıyor. 2020 yılında salgının, pandeminin etkisiyle biraz düşüş yaşansa da 1 milyar dolarlık ihracatı yakalayabilmişiz. 2002 yılında bu rakamın sadece 230 milyon dolar olduğunu düşündüğümüzde kaydedilen ilerlemenin ne kadar ciddi olduğunu bizler de sizler de görebiliyorsunuz. Tabii Trabzon'un potansiyelinin bunun çok daha ötesinde olduğunu biz gayet iyi biliyoruz. Bunun için daha alacak çok yolumuz var. Bu potansiyeli harekete geçirmek üzere durmadan, dinlenmeden, yorulmadan çalışmaya devam edeceğiz. Değerli misafirler, bizler son 19 yılda AK Parti hükümetleri olarak her zaman hizmet siyaseti, yatırım siyaseti yaptık. İş üretmenin, proje üretmenin, yatırım yapmanın derdinde olduk. İşte bu yüzden her daim vatandaşlarımızın da takdirini kazanmayı başardık. Buna layık olabilmek için pandemi şartlarına rağmen yatırımlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün burada gerçekleştirdiğimiz yatırımlarda hem Trabzon'umuza hem de ülkemizin gelişmesine önemli katkılar sağlayacak.
Ben sözü daha fazla uzatmak istemiyorum. Biz her gelişimizde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak mutlaka açılışlar yapıyoruz. Yeni projelerimizin imzalarını atıyoruz. Önümüzdeki dönemde neler yapacağız, bu şehre neler kazandıracağız, bunların görüşmelerini, değerlendirmelerini belediye başkanımızla, valimizle, milletvekillerimizle, il başkanımızla yapıyoruz. Sadece buraya gelerek değil, uzaktan da her zaman bu şehrin ihtiyaçları neler, onlara odaklanarak politikalar üretmeye devam ediyoruz. Ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak önümüzdeki dönemde de çok daha sıkı bir şekilde bu politikamıza bu ciddiyetle devam edeceğiz. Biz Trabzon'un potansiyeline, Trabzonluların potansiyeline inanıyoruz ve inşallah bu şehri hak ettiği seviyelerin de üzerine çıkaracak şekilde şehrimizin ekonomisini kalkındırmaya devam edeceğiz. Ama bunu hep birlikte bütün paydaşlarımızla birlikte yapacağız. Ben daha fazla sözü uzatmak istemiyorum. Bu vesileyle imza törenimize katılan her birinize şükranlarımı sunuyorum. Bu imzaların buraya getirilmesinde, projelerin hazırlanmasında ve önümüzdeki dönemde uygulamasında emeği geçecek bütün arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Evet, sağ olun Sayın Bakanım. Sayın Bakanım, müsaadenizle sizleri birkaç dakika daha burada misafir etmek istiyoruz. Arkadaşlarımız bu esnada burayı bizlerin imza töreni için hazırlayacaklar efendim. Efendim 2021 yılı bakanlık destekleri kapsamında Trabzon'da başarılı bulunan projelerin sözleşmelerini imzalamak üzere Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Sayın Onur Adıyaman Beyefendi'yi, Sürmene Belediye Başkanımız Sayın Rahmi Üstün Beyefendi'yi, Akçaabat Belediye Başkanımız Sayın Osman Nuri Ekim Beyefendi'yi, Ortahisar Belediye Başkanımız Sayın Avukat Ahmet Metin Genç Beyefendi'yi, Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Murat Zorluoğlu Beyefendi'yi, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Suat Hacı Salihoğlu Beyefendi'yi, Trabzon Üniversitesi Rektör Vekili Sayın Profesör Doktor Hasan Karal Beyefendi'yi ben sahneye doğru davet ediyorum. Arkadaşlarımız burada şimdi bizler için imza törenini gerçekleştirebilmek adına buradaki planı ve düzeni gerçekleştirecekler ve hemen ardından hep birlikte şehrimize hep birlikte hizmetini kazandıracak olduğumuz ve uzun yıllar şehrimize hizmet edecek olan birçok projenin burada imzalarını atmış ve bu projelerin hayata geçirilmesini sağlamış olacağız. Şimdi sandalyelerimiz hazırlandı. Evraklarımız da geliyor. Birkaç sandalye eksiğimiz kaldı galiba.
Evet, sözleşmeler hazır. Onları lütfen masadaki yerlerine doğru koyalım. Evet, sözleşmeleri de alalım efendim lütfen. Evet, sözleşmeleri alalım. Açalım onları bizler. Trabzon'da heyecan dorukta, şehrimiz için hep birlikte imzalarını gerçekleştirecek olduğumuz bu büyük projelere hazır mıyız Trabzon? Ya Allah Bismillah diyoruz. Başta ülkemize, şehrimize ve milletimize hayırlı ve de uğurlu olsun. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanım, sizleri şöyle öne alacağız hep birlikte bir fotoğraf için. Aynı zamanda Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Murat Zorluoğlu Beyefendi'nin Sayın Bakanımıza günün anısına bir hediye takdimi olacak. Aynı şekilde Ortahisar Belediye Başkanımız Sayın Avukat Ahmet Metin Genç Beyefendi'nin Sayın Bakanımıza bir hediye takdimi olacak. Tabii aile fotoğrafını çekebilmek adına aynı zamanda proje sahiplerini ve değerli protokolü bizler sahneye doğru davet ediyoruz. Proje sahiplerimizi ve değerli protokolü bizler sahneye doğru davet ediyoruz efendim. Hep birlikte coşkulu bir şekilde alkışlıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah şehrimize, ülkemize ve milletimize hayırlar getirmesini diliyoruz bu projelerimizin. Ve aynı zamanda kıymetli hemşerimiz çalışkan yapısıyla ülkemizin her bir tarafını birer inşaat şantiyesine dönüştüren kıymetli Bakanımız Sayın Mustafa Varank Beyefendi'ye, Ortahisar Belediye Başkanımız Avukat Ahmet Metin Genç Beyefendi'nin bir hediye takdimi oldu günün anısına. Yine Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Murat Zorluoğlu Beyefendi'nin bir hediye takdimi oluyor. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Saygıdeğer misafirler, kıymetli hemşehrilerimiz, çok kıymetli proje sahiplerimiz, programımıza katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Efendim coşkulu alkışlarla birlikte Bakan Bey'i uğurluyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.